Çıkardım bize Elif. Güzel mi? Beğendiniz mi? Merhaba. Gördün mü? Amanın. Lütfen durur musun? Arkadaşlar yerinize geçin. Sahneye çıkmak yok. Rica edeceğim. Otur yavrum. Yerine geç lütfen. Lütfen sakin olun. Arkadaşlar alt üstü tavşan çıkardım size. Gerçeğe benziyor mu? Oyuncak olabilir. Ama eğitimli bir tavşan arkadaşlar. Kendim eğittim, kendim yetiştirdim bu arkadaşı gördüğünüz gibi. Biliyorum gerçek tavşan istiyorsunuz ama ona vakit yok. Gerçekten dar. Ben bunu yerine koyayım gelim dur. Bekle dur tamam dur dur dur. Tamam gerçekten çıkartıyorum. Hepinize de sevdireceğim söz. Tamam. Sadece sizden ricam böyle benim konsantrasyonumu arkama geçip filan filan bozmayın. Lütfen anneler babalar çocuklarınıza sahip çıkın. Ben hemen şuradan tavşanı çıkartayım da kaçayım en iyisi dur. Ay bu ne be? Amanın. Evet sizlere söylemem gereken bazı gerçekler var teyzeciğim, ondan da bahsedeyim. Evet benim bir tavşanım var doğru ama tavşanımla dün akşam biraz tartıştık. O yüzden tavşancık Harry gece yarısı bana bir not yazdı ve çekti gitti. Şimdi o notu okuyacağız. Elifçim sağa sola el sallama gel yavrum. Hemen ne babası canım, baba nerede, ben de sallayayım. Dur bakayım. Heh, merhabalar efendim. Teşekkür.